Videolarına baktığımızda çok iyi dövüşüyorsun. Dövüşçü müsün?
Diz gelecek zannediyorum. Yüzümü kapatıyorum. Yukarıdan bana pam pam dört tane yapıştırdı. Hiç unutmuyorum. Ben böyle artık o yumrukları yedim ya. Oh be diyorum, artık izlemiyorum bir maçı. Resmen ortasındayım be. En sonunda diz çökün yere yatın diyor böyle adam. Yeter be, yeter dedim. Bize burada terörist muamelesi yapmayın. Sizin düşündüğünüz insanlar biz olsaydık sizi mahvetmiştik. Olamaz böyle bir şey. Bu Türk de kendini ne zannediyor? İleri geri konuşuyor. Sen kimsin ki buraya gelip bize burada ahkam kesiyorsun? Ben kim miyim ulan? Ben buranın artık lideriyim. Buranın kralı benim. Benim olduğum yerde zulüm olmaz. Bundan sonra burada benim borum öter. Ne yapacaksın? Hadi. Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Adım Tolga Akkaya, Almanya'da doğdum, orada büyüdüm. iki bin on dokuzdan beri Türkiye'deyim. Geldiğimden beri dizi sektöründeyim. İki sezon Kuruluş Osman'da oynadım. Şimdi de Barbaroslar'da Yareli Hasan karakterini canlandırıyorum.
Videolarına baktığımızda çok iyi dövüşüyorsun. Dövüşçü müsün?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Senin için eğer dövüşçü Habib Nurmagomedov, Mike Tyson, Anthony Joshua gibi dövüşten yaşayıp parasını dövüşten kazanan birisi ise o zaman hayır, dövüşçü değilim. Ama senin için dövüşçü çocukluğundan beri dövüşerek büyümüş, dövüş sporlarıyla büyümüş, ringlerde dövüşmüş, kafeslere girmiş, etmiş, hayata böyle bakış açısı artık dövüşmek olmuş, spor olmuş olan birisi ise o zaman benden daha önce elini kaldıracak ya da ben dövüşçüyüm diyebilecek birisi yoktur.
Kafes dövüşçüsü olduğunu söyledin. Peki bununla ilgili bize anlatabileceğin bir şey var mı?
yirmili yaşların başından itibaren bu kafes dövüşleri benim hayatıma girdi. Bu sefer bokstan güreşe geçiyorsun, grappling'e geçiyorsun, Muay Thai'ye geçiyorsun, kickbox. Ne gerekiyorsa yaptım. Ve kafes dövüşüne geldiğimde yani benim için en iyi dövüş sporu buydu. En çok bana yatan kafes dövüşü oldu. O yüzden benimsediğim spor kafes dövüşüdür. Bak, bu anlattıklarım belki Türkiye'de, belki bizim ülkemizde şu an çok yanlış anlaşılabilir. Orada burası bambaşka bir ülke, bambaşka bir şehir. Orada herkes dövüşçü. Mesleğim zaten bodyguardlık, diskolarda çalışıyorsun. Bir sürü problemleri dövüşerek çözüyorsunuz. Yani mesela bakıyorsun olacak gibi değil, hemen hemen dövüşebiliyorsun. Böyle bir şehirde, böyle bir şartlar altında yetişmiş birisi olarak kafes dövüşü bana en yakın olandı. Kendimi en huzurlu buldum, bana en çok yatan spordu. Yani neticede biz bunu bir spor olarak yapıyoruz ve bu sporun benim özel hayatıma, şahsi hayatıma çok yakın olması beni çok cezbediyordu.
Hapishaneden bize anlatabileceğin bir şeyler var mı?
Bakın arkadaşlar, gururla anlatabileceğim bir şey var. Bazen böyle filmlerde bir olay görürsün ya, ulan nasıl yazmışlar dersin. Gerçekten insanın hayatında bazen filmlere konu olacak bir olay oluyor. Şimdi içeri yeni girmiştim. Üç gün beş gün böyle geçmişti. İlk başta böyle herkes sana böyle bir yaklaşıyor. Hoş geldin, niye geldin muhabbetinin altında seni böyle yokluyorlar. Herkes herkesi böyle, sen bile birisiyle bir beş dakika konuşsan o adamın nasıl birisi olduğunu hemen bir izlenim bırakır sende. Benim karşı koğuşumda genç bir tane Alman çocuk vardı. Yani yirmi iki yirmi üç yaşında ve bizim koğuşun en dibinde de Alman yaşlı bir adam vardı. Yani yaşlı dediğim o zamanları kırk altı kırk yedi falan. Neyse bu adam hep bu çocukla beraber takılıyordu, tamam mı? Bir gün böyle karşı tarafta o koğuşta o çocuğun bağırma seslerini duyuyorum. O genç çocuğun. Beni bırak işte şöyle yapma böyle yapma falan diye. Kapıların kapanmasına da böyle son beş dakika falan kalmış. Gittim karşıya bir baktım. O genç Alman, bu anlattığım adam da Alman. Alman bunu hırpalıyor. Böyle tutmuş, biraz da dudağı falan kanıyordu. Öbür koğuş arkadaşı da bunu bunun elinden almaya çalışıyor. Alamıyor. Adam iri yarı böyle bir doksan dört bir doksan beş boylarında. Geldim işte bunu tuttum, bir tarafa fırlattım. Bir baktım işte bunun dudağı falan kanıyor ediyor. Ne oluyor burada dedim. Adam direkt bana işte sen karışma, bu senin meselen değil falan böyle laflar. Çocuğa bakıyorum. Çocuğun yüzündeki o korkuyu gördüm ya. Bir de bende şöyle bir hayata bakış açısı var. Eğer sen güçsüzlerin yanında olamayacaksan senin güçlü olmanın ne anlamı var? Olayın şimdi teferruatlarına girmeyeceğim. Çocuğu kendi koğuşuna çağırmak istemiş. Çocuk da gelmek istememiş. Yani adam bildiğin tacizci, bildiğin çocuğu kafalamak istiyor. Baktım gitmek istemiyor, bana da karşı yavaş yavaş böyle dişlenmeye başladı. Buna sadece bak dedim, eğer şimdi buradan gitmezsen sana sadece tek bir tane yumruk atacağım. Beni oraya getirme dedim. Bir yumruk atarım sana, ikinciye gerek kalmaz. Adam böyle işin ciddiyetini anladı. Oradan sessiz bir şekilde çıkıyor. Kendi koğuşuna giderken olamaz böyle bir şey. Bu Türk de kendini ne zannediyor? İleri geri konuşuyor. Böyle bağıra bağıra, amacı herkesi böyle uyandırmak, böyle dışarı çıkarmak. Böyle görüyorsun koğuşların böyle kapısı açılıyor. Adamlar böyle dışarı çıkıyor. Yugoslavlar, Rumenler hepsi böyle dışarı çıkıyor. Benim kafamın tası iyigine böyle attı. Kendi kapısının önüne geldiğinde ben koğuşumdan böyle ona bakıyorum. Sen kimsin ki buraya gelip bize burada ahkam kesiyorsun gibi Almancadan Türkçe'ye çeviriyorum. Böyle bir bağırıyor. Herkes de bunu duyuyor. Ben kim miyim ulan? Ben buranın artık lideriyim. Buranın kralı benim. Bundan sonra hiç kimse burada hiçbir şey yapamaz. İşte benim olduğum yerde zulüm olmaz. Bundan sonra burada benim borum öter. Ne yapacaksın? Hadi. Herkes böyle şokta. Tabii orada gerçekten yani kan beynime fışkırmıştı. Girdim içeri, kapıyı da kapattım. Şöyle bir şey vardı hapiste. Böyle bu benden daha irileri, daha büyükleri, daha şey görüyordum. Hiç kimse seni böyle takmıyordu. Böyle sana selam vermiyordu. Bu işte yabancılar, Yugoslavlar, Rumenler, Hırvatlar falan olsun. İşte bu olaydan sonra ben ona göre de zaten adımlarımı atıyordum. Daha böyle temkinli, artık kaşlarım daha çatık. Bu olayın etkisindeyim. Bu sefer böyle bana selam vermeyenler, artık onların da saygısını kazanmıştım ki sen Almanya gibi yerde sokaklarda gerçekten saygıyı, ya çok paran olur sana yağ çekerler, öyle saygı kazanırsın Ya da gerçekten bileğin gücüyle kazanırsın. İkinci bilmenizi istediğim bir olay ise bir hafta on günlük bir süre içinde bu olay yaşandıktan sonra ister istemez sana olan ilgiler artıyor. Bu benim de hoşuma gidiyordu. Niye? Çünkü hapishanedesin, işin yok, gücün yok, zamanın hızlı akması gerekiyor. Bu sefer o molalarda böyle bir grup oluşmuştu. Bunlar benim etrafımdaydı böyle altı, yedi, sekiz, bazen bir kişi geliyor, bazen biri oluyor, olmuyor. Hep beraber sohbet ediyoruz. Neticede bunların aralarında iki Türk, bir benim adaşım Tolga vardı, bir de ben. Bir de doğru düzgün Müslüman bile bunlar yani tanımamışlar ya da düzgün Müslüman mı artık tanımamışlar. Çünkü bugüne kadar anlamadığım bir söz vardı. Aralarından bir tanesi dedi ki yani günler sonra, arkadaşlar diyor böyle, Rumenyalı bu çocuk, hırsızlıktan içeride. Arkadaşlar şu an günlerdir bir Müslümanı dinliyoruz. Ve nasıl dinliyoruz? Ağzının içine bakıyoruz. Bu da sizin için çok ilginç değil mi demişti. Hala bunu bugüne kadar düşünüyorum. Niye böyle dedi? Kim nasıl Müslümanlarla karşılaştı? Ama artık o seviyeye getirdim bunları. Artık seni güveniyorlar sana, seni seviyorlar. Saygılarını, respektlerini kazanmışsın. Ve senin anlattığın her şey onlar için ilginç. Akşam yemeklerinde bazen et oluyordu. Bu sığır eti olsa bile, tavuk eti olsa bile ben bunları yemiyordum. Bu helal kesime falan orada çok dikkat ediyorum. Şimdi o grupta bir tane de Alman vardı. Bu Alman ama böyle herkes tarafından böyle yani bunu takmıyorlar, bununla dalga geçiyorlar, ediyorlar. Ben de en çok ona şey yapıyordum. Gel sen işte gel buraya otur, işte ne haber, nasılsın, bayağı bir ilgi gösteriyordum ona, ne yaptın bugün filan. Ona onun tam tersi değerli olduğunu ona gösteriyordum. Bir de sabah kahvaltılarında salam filan oluyordu veya akşamları et oluyordu. Ben de helal kesime filan dikkat ettiğim için kendi yemeğimi gidip ona veriyordum. Bana ateist olduğunu filan söylemişti. Bu şekilde biz bundan hep konuşuyorduk. Her gün böyle ben bir yarım saatte olsa gidip bunun yanında bununla konuşuyordum. Bir gün ben buna dedim ki niye peki, niye ateistliği falan tercih ettin dedim. Çok hafif bir şekilde, bunlar çok hassas konular. Konu dinden falan açılmışken buna şey dedim. Bak dedim, sadece bir şey söyleyeceğim dedim. Benim böyle fazla ateizmle falan bir bilgim yok. Normal ben buna kendimce bir örnek veriyorum. Bak şimdi senin bu kaşın var ya dedim. Bak hiçbir kaş böyle aşağı doğru değil dedim buna. Hepsi buraya doğru. Yağmur yağdığında bu buradaki suyu alıp buraya doğru yönlendiriyor. Kanal gibi. Terlediğinde, spor yaptığında gene terin buradan akıyor. Buraya doğru yönlendiriyor. Hadi burayı geçti, kirpiklerin var orada duruyor. Benim bir arkadaşım bunu bana anlattı. Adamın artık rahatsızlığını bilmiyorum. Kaşı ve kirpiği yokmuş. O kadar artık terden, yağmurdan rahatsız oluyormuş ki yara bandı yapıştırıyormuş buralarına. Sırf su gelip gözüne akmasın diye. Bu neticede kaş diyoruz ama neticede bu bir tüy dedim. Bu burada da çıkabilir. Bütün arnımızda da olabilirdi dedim. Veya burada da olabilir dedim. Ama bak bu çok değerli olan gözümüzün hemen üstünde. Sence de birisi düşünüp bunun üstüne bunu sudan, terden koruyayım diye koymamış mı? Dedim. Adam böyle bir şok oldu. Bir de bu adam bak kütüphane kurdu. Hep kitap okuyor, ediyor, şey yapıyor. Çok mantıklı dedi. Filan başka da ondan sonra da zaten din min konusuna girmedik. Öyle de kaldı. Buradan Şuraya bağlamak istiyorum. Son günüm, herkesle vedalaşıyorum. Bu çocukla da vedalaşırken işte vedalaştık, sarıldık, görüşürüz, kendine iyi bak. Bana şey dedi. Bu da kütüphanede çalışıyordu. Tolga sana bir şey söyleyeceğim dedi. Giderken bilmeni istiyorum dedi. Ne dedim? Kur'an'ı aldım dedi ve okumaya başlayacağım, buna karar verdim dedi. Ve bunun sebebi de sensin dedi bana. Subhanallah. Orada yani dedim ki ya Rabbi iyi ki yani girmişim. Bu bile bana yetti yani şu an bile bunu anlatınca yani o dövüşmüş, kavgaymış, respektmiş, saygıymış. Burada yani Allah'ın hoşuna giden bir şey yapıyorsun. Bir insan sana böyle söylüyor ya, bu benim için inanılmaz bir şeydi.
Peki çocukluğun nasıl geçti?
Bak bunu çok basit ve kolay cümlelerle anlatabilirim. Herkesin sınıfında hani böyle arkada oturan, derste böyle yaramazlık yapan, aklında dövüş kavga olan tipler vardı ya, işte ben hep oydum. Yani herkes evde ders çalışırken biz Van Damme'ın, işte Bruce Lee'nin, Rambo'nun filmlerini izliyorduk. Benim gibi bir iki mahalleden kafa dengi arkadaşım da vardı. Ondan sonra okulda en büyük mesele fenmiş, matematikmiş, Türkçeymiş değil. Sınıfın en güçlüsü kim? Okulun en güçlü olma adayı kim? Bilek güreşinde kim yener? Hep buydu. Yedi zayıfla eve geliyordum, sınıfta kalıyordum. Hep bu. Ve hep de zaten çocukluğumda sınıfın en güçlüsü ben olamadım. Hep benden bir, bir kişi veya iki kişi vardı. Bu da ister istemez daha çok çalışacağım. Çünkü en güçlü olduğunda bunun sana getirdiği bir rahatlık oluyor böyle. Zaten rakibin yok. Çocuklara şey diyordum ya, siz görürsünüz seneye sizi döveceğim edeceğim falan. Daha güçlü olacağım falan diyordum. Öbürü seneye takdir getireceğim diyor. Ben seneye seni döveceğim falan diyorum. Bu şekilde evde de böyle yani. Hep yaramazlık, vur kır, bildiğin Tazmanya canavarı gibi bir çocukluğum olmuştu.
Alman polislerinin yabancılara karşı ön yargılı olduğu söyleniyor. Bununla ilgili bize anlatabileceğin bir şey var mı?
Almanya'da da yani bir sürü yabancı var. Neticede karşındaki bir Alman polisinden daha önce Alman vatandaşı. Ondan sonra oranın bir memuru, polisi. Yani bu olaydan olaya değişebilir. Ama bak ben sana bu polislerle ilgili mesela kendi yaşadığım bir şeyi söylemek istiyorum. Bir gün Ersel abimle ben metroyla Frankfurt sahile gitmiştik. Buranın işte Taksim'i gibi düşün. Frankfurt'un merkezine gitmiştik. Orada indik. Bak benim bir sürü arkadaşlarım var. Polislere gıcık oluyorlar. Ne zaman polisler bunları durdursa ters cevap veriyorlar. İtici konuşuyorlar. Hepsini de uyarırım. Oğlum bak yapmayın. Siz Türksünüz, siz yabancısınız. Bak bizi temsil ediyorsunuz. Türklüğü temsil ediyorsunuz. Müslümanlığı, bak senin sakalın var. İslam'ı temsil ediyorsun. Böyle konuşma. Senin benim gibi insanlar yüzünden adamlar bize kıl kapıyor, gıcık kapıyor. Ben hiçbir zaman bundan taraf değildim. Hep efendiliğimi korumuşumdur. Bir gün Ersel abimle şehir merkezine gittik metroyla. Metrodan indik. İyi günler işte kimlik kontrolü falan. Tamam sorun değil buyurun. Bakıyorlar ediyorlar. Bizle gelmeniz gerekiyor. Tamam geliriz. Gittik arkada bir bizi bir geniş bir alana aldılar. Orayı da o gün yıllardır orayı biliyorum. O kapıdan içeri giriyorsun. Kocaman bir alan var içeride. Polis kaynıyor. Herkesi orada kontrol ediyorlar, şey yapıyorlar. Arıyorlar işte. Bekliyoruz. İşte üzerinizi arayacağız. Tabii memur bey arayabilirsiniz, sorun yok. Arıyorlar.
Daha da detaylı arayacağız. Bu birkaç kere benim başıma gelmişti. Boxer, boxer şortuna kadar kalıyorsun. Ondan sonra senin eşyalarını bu şekilde böyle didik didik arıyorlar. İşte üzerinizdeki bütün eşyalarınızı çıkarmanız gerekecek. Eşyalarınızı da arayacağız. Sizi de didik didik arayacağız. Her tarafınızı. Daha açık konuşmak istemiyorum. Lütfen gerisini sen anla. Bu artık benim sınırlarımı aşmıştı. Ben dedim yo yo bunu ben almayayım. Boxer şorta kadar okey. Ondan sonrasında rızam yoktur. Ya burada söz konusu işte sizin özgür iradeniz veya rızanız değil. Burada bunu yapıyoruz. Buradaki herkese de bunu yaptık. Buradan geçmek zorundasınız. Dedim hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Ben de yapılmasını istemiyorum filan. Ersel abi de orada bana diyor ya işte ne yapıyorsun, şey olmaz bir şey olmaz filan diye. Adam bu sefer birazcık daha şeyli konuşmaya başladı, iddialı konuşmaya başladı. Bunu yapacağız. Tartışmaya da kapanmıştır. He öyle mi? Artık yavaş yavaş bu benim ayarlarımla da oynamaya başladı. Öyle mi? Öyle, tamam. Adama direkt şunu yaptım bak. Sayıyorum bunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O rakamı hiç unutmuyorum. yedi tane polis. Bakın dedim, burada yedi tane polissiniz. Bunu bende yapabilmeniz için zor kullanmanız gerekir. Hepinizin gelip burada beni bayıltana kadar beni bayıltmanız gerekir ki bunu yediniz de başaramazsınız. Başarsanız bile beşinizi, altınızı çok büyük size hasarlar veririm, baştan size söyleyeyim. Şu an şiddet uygulamanız gerekecek ve ben buna hazırım. Baştan size söylüyorum, bana ilk gelene yapıştırırım dedim. Sizle uzlaşmaya razıydım. Artık uzlaşmıyorum. Hiçbir şekilde beni arayamazsınız dedim. Normal aramanızda demin yaptınız. Bundan sonra şimdi de benim için konu kapanmıştır. Gittiler arkaya. İki dakika konuştular, geldiler. Tabii karizmayı çizecekler. Bir tanesi bayan polis şey falan var. Ondan sonra adam geldi. Tamam dedi. Sizde e, hassas noktanız olduğu için bizde buna karşı da tolerans falan var. He he. Tabii kesin o yüzdendir diyorum içimden. O yüzden sizde yapmasak da olur. Siz gidebilirsiniz. Şöyle bir olay daha anlatmak istiyorum. Bu polislerin bazen bak gerçekten iyileri ve kötüleri var. Bir gün biz ormanda bu bordo berelileri çekiyoruz. Silah milah falan full tesisat oradayız, tamam mı? Kadının birisi aramış, bütün orman, helikopterler, bak Almanlar orada hiç masraftan kaçmıyor. Helikopterler havada uçuşuyor. Bütün mahalleyi kapatmışlar, geldiler. Bizi orada bastılar, işte silahlar, işte ellerin, eller havaya falan. Gerçekten her dediklerini yaptık. Uzaktan bağırıyoruz, film çekiyoruz, sakin olun, film çekiyoruz, sakin olun. O, o dönemde de benim bahsettiğim zamanda da bu IŞİD mişit bunlar daha yeni yeni olmuş. O yüzden hassaslar bu konuda. Geliyorlar ama bizim böyle aynı sizin kameralar gibi kameraları falan böyle koymuşuz oraya. Çekim yapıyoruz. Adamların her dediklerini yapıyoruz. Bırakın şöyle gelin böyle gelin. En sonunda diz çökün yere yatın diyor böyle adam. Yanında da bak gene bak iki tane kadın polis vardı. Bir sürü polis orada var. İki tane de kadın polis vardı. Görüyorum en çok böyle o konuşuyor. Dedim hayır, diz çökmeye gerek yok. Bak gelebilirsin. Kelepçe takabilirsin. Bizi arayabilirsin. Bakın size yüz kere söyledim film çektiğimizi. Kameraları görüyorsunuz. Yani biz burada film çekiyoruz ve oyuncak tabancalar. Hayır şöyle olacak böyle olacak. Yeter be. Yeter dedim. Dizimizde çökmüyoruz. Bak bize burada terörist muamelesi yapmayın. Sizin düşündüğünüz insanlar biz olsaydık sizi mahvetmiştik. Burada çatışma çıkmıştı. Biz gerçekten terörist olsaydık veya gerilla olsaydık size ateş açar sizi mahvederdik. Siz nesiniz? Gel yap işini Sana engel olmuyoruz, uzlaşıyoruz, şey yapma dedim yani. Ondan sonra da gerçekten orada da diz çökmedik. Adam gibi durduk ettik. Geldiler, ifademizi aldılar ettiler. Üstüne bir tane daha koydum. Adam geliyor böyle, kelepçe benim koluma takacak. Karakola kadar öyle götürüyorlar. Nasıl titriyor biliyor musun? Böyle zangır zangır eli titriyor. Korkma dedim, bir şey yapmayacağım. Elinin titremesine gerek yok. Bizimkiler, bizim çocuklar orada gülüyor. Ha ha ha, üstüne bastıra bastıra falan. Böyle bir şey daha olmuştu.
Peki oyunculuk serüveni nasıl başladı?
Profesyonel oyunculuk serüvenim Türkiye'de başladı. iki bin on dokuzda geldiğimden itibaren başladı. Ondan önce Almanya'da zaten YouTuber'dım. Kısa filmler çekiyordum. Orada işte hatta ilk kısa filmimi çektiğimde bir vizyon, bir bir şey yoktu. Bakıyordum, izliyordum, ediyordum. İşin tekniğini, taktiğini biraz öğrendim. Bir şey yaptık, YouTube'a koyduk. Bir bakıyorum millet şey yazıyor. Yorumlarda işte devamı gelsin, ikinci bölüm ne zaman gelecek falan. Bahsettiğim şey de iki dakikalık bir video yani. Biraz vurdulu kırdılı bir şeyler. Adam şey yazıyor. Devamı ne zaman gelecek? Ben de arkadaşlarla dalga geçiyorum onun. Ne devamı, ne diyor bunlar filan. Yapalım mı, yapalım mı filan derken iyi hadi yapalım dedik. İkinci, üçüncü biraz daha ciddiye aldık. Ya bak şuralara gidelim, biraz daha özen gösterelim. Baktık iş aldı başını gitti. Biz zevk almaya başlıyoruz. YouTube yüz bini geçti. Ben bile anlamadım. İşin içindeydik yani. Artık işi bak sıfır maliyetle bunu yapıyoruz. Hiçbir gelirimiz, hiçbir giderimiz yok. Yerli John Wick, işte en iyi Türkiye'deki en iyi aksiyon oyuncusu. Ya ben YouTuber'ım, Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'deki en iyi <laughs> aksiyon oyuncusu falan diyorlar böyle. Artık iş o kadar ciddiye binmişti ki kendi kendime yani böyle kafaya koymuştum. Türkiye'ye gidecektim. Yani neden olmasın? Ciddi anlamda bunu yapacağım, edeceğim. Zaten hicret konusu da bizim kardeşler arasında söz konusu olmuştu. Ve hiç unutmuyorum, bir kardeşim bana demişti ki sen zaten hicret edersen gerisine karışma. Allah senin bütün işlerini halleder. Yani neticede İslamiyet'i de daha iyi yaşamak için bir yere gidiyorsun, ediyorsun. Ben bunu bir duydum. O andan itibaren başarılı olacağımı da biliyordum. Çünkü Allah'a güveniyordum. Bak Allah'a hepimiz inanıyoruz değil mi? Ama Allah'a ne kadar güveniyoruz? Ya sen şimdi yeri göğü yaratan Allah'a öyle bir iman etmişsin, öyle bir güvenmişsin ki Allah mı seni yarı yolda bırakacak? Başıma bundan sonra ne gelir bilmiyorum ama bunun şu an canlı örneği benim. O yüzden arkadaşlara diyorum, iman etmiş birisini, inanmış birisini yolundan siz vazgeçiremezsiniz. Kendi arkadaşlarıma bunu anlatıyorum. Bakın diyorum, ben bir kere yani o tadı tattım. Buraya geldim. Bak gelir gelmez Türkler Geliyor sinema filmi nasip oldu. Ondan sonra iki sezon Kuruluş Osman. Şimdi Türkiye'nin en büyük bütçeli dizisinde Barbaroslar'dayım. Yani gerçekten Allah'ın desteğini bir arkana alırsan hiç kimse senin yolunu kesemez. beş sezon Diriliş Ertuğrul'u izledim. Ertuğrul Bey'in alplerinden bir tanesi olmak istiyordum. Gerçekten gerçekten çok istiyordum. Ve şu an ve belki Diriliş'te orada Alp'i olsaydım onun ikinci sınıf Alplerden biri olacaktım ki buna da razıydım. Şimdi aynı adamla yanında olmak istediğim adamın tayfasının en psikopat, en tehlikeli, en vurdulu kırdılı adamı benim. Yani Allah bazen bir şeyi vermiyorsa sana daha iyisini vereceğini Bunu hayatımda birçok kez gördüm. Bunlardan bir tanesi de bu Barbaros örneğidir. Yani Diriliş'te olsaymışım onun Alp'i, bugün Barbaros'ta onun Levent'i olamazdım. Çünkü iki kişiyi aynıyı koymuyorlar yan yana. Ya ben şunu illa şimdi konu açılmışken gerçekten içten söylemek istiyorum. O kurban olduğum Allah ben neyi istediysem bak verdi. Neyi istediysem çok istediklerimi zaten verdi. İstediklerimi de veriyor. Bak sen eğer dürüst olursan sağ sol falan yapmayacaksın. Bak gerçekten sen Allah'la dürüst olursan ve Allah'ın yapma dediği şeylerden de uzak durursan vallahi de billahi de veriyor sana. Seni yarı yolda bırakmıyor. Size gerçekten dinlenilmesi gereken bir şey daha anlatmak istiyorum. İlk sinema filmindeyiz. Türkler Geliyor da. Filmin en son sahnesi bizim son çekim günü. Son sahne ama dediğim iki dakika üç dakika değil, bir yarım saat sürecek bir sahne. Başrolümüz Emre tek kalıyor, Sungur Reis. Bütün akıncılar da gidiyor. O gün de ben işte mescidimiz var bizim orada platoda. Mescide gittim, içeri girdim. O kadar da zevk alıyorum. Yeni gelmişim, ilk profesyonel işim. İçimden orada geçiriyorum. Ya Rabbi diyorum ya keşke ben de Emre'nin yanında işte kalsam diyorum böyle. Aklımdan geçirirken aynı anda frenleyip lan oğlum dua edeceksen de adam gibi dua et. Neticede senaryo yazılmış etmiş. Aylardır adamlar bunun üzerinde çalışıyor. Seni mi şey yapacaklar orada? Hem bir kişi kalsa bile Eren Vurdemi var ya da ne bileyim Sezgin abi var. Diriliş'ten o zaman Oğuz Alp falan sana varana kadar kaç kişi var diyorum. Bir kişi kalsa bile seni mi alacaklar? Oradan çıktım. Emre'nin karavanına gittim, bizim başrolün. Onunla da muhabbetimiz, sohbetimiz güzel. Konuşuyoruz. Aradan bir yarım saat kırk dakika falan geçti. Rejiden birisi içeri geliyor. Biz de normal Emre ile böyle konuşuyoruz. Rejiden işte arkadaş içeri geldi. Aa Tolga Bey siz de buradasınız. Emre Bey diyor son planda bir değişiklik oldu. Son anda bu kararı aldık. Bir kişi daha yanınızda olması gerekiyor. O kişinin de Tolga Bey iyi ki buradasınız. Sizin olmanıza karar verdik diyor. Ben böyle ben şok. Ben yani inanamıyorum orada. Gerçekten o an yani hayatımda üç kere beş kere olan durumlardan bir tanesi bu. Orada da Emre'ye dedim. Subhanallah dedim. Emre daha demin mescitte böyle böyle bir şey oldu. Bunu işte gönlümden geçirdim ettim falan. Onlar da şaşırdı etti. Böyle bir şey oldu. Burada da bu olaydan sonra da tabii her geçen gün araştırıyorsun ediyorsun ya. Yani şunu öğrendim. Allah'tan bir şey istiyorsun ya. Yani Allah'tan istiyorsun. Hiçbir zaman bunu bana vermez, bu küçük. Büyük bir şey Allah için zaten yok. Yeri, göğü, yani güneşi yaratmış ya. Güneşi yaratmış. Allah'tan bahsediyoruz. Bunun için ne büyük olabilir? Ne zor olabilir? O yüzden yani bir şey isterken hiç çekinme. En iyisini iste, en fazlasını iste. Allah'ın şanına yakışabilecek şekilde iste. Ha bir şey istedin olmuyor mu? Benim mesela o diriliş örneği gibi olmuyor mu? Sabret, güven, daha iyisi olacak. İnan bana bunu da birçok kez yaşadım. Bunun örneklerini versem sabaha kadar konuşuruz. İstiyorsun, vermiyorsa senin için daha iyi bir planı var.
Evet abi, Allah razı olsun. Bizim sorularımız bu kadar. Buraya kadar geldin, konuğumuz oldun. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah senden de razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Arkadaşlar buraya kadar, buradan seyircilere bir şey söyleyebilir miyim?
Olur tabii.
Buraya kadar dinlediğiniz için size de çok teşekkür ederim. İnşallah sıkılmamışsınız, sıkılmamışsınızdır. Oldu.
Tekrar almalısın.
Dur oğlum, niye bozuyorsun, samimi bir şey söylüyoruz burada ya. Bir hatamız, kusurumuz olduysa affola. Yanlış bir şey dediysem bu kesinlikle bendendir. Hiç kimse kusursuz değildir. Tekrar dinlediğiniz için buradan herkese teşekkür etmek istiyorum.